Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
Siz nasılsınız?
Güzel bir gün.
Evet, şimdi buradan sergiye gideceğiz. Bir fuarda benim de iki tane resmim sergileniyor. Onun için eee, bir açılış var. Oraya gitmek üzereyiz.
Kanka mikrofon kapalı.
Ne kadar zamandır ilgileniyorsunuz resimle?
Valla pandemide kendime edindiğim bir hobiyi şimdi işte eee, biz de nacizane resim sanatına gönül verdik diyelim.
Noktaya geldi. Geldi mi?
Açık.
Öyle yani.
İddialı mıyız?
Yok hiç iddiam yoktur benim. Hiçbir meslekte iddiasızımdır.
Siz beğeniyor musunuz resimleri?
Ben beğeniyorum. Çok Keyifli.
Teşekkür ederiz.
Yaparken zaten oyunculuk çok vaktinizi alıyordur. Bir yandan da resim böyle yani o farklı dünyalar mı?
Evet.
İki farklı sanat.
Ya aslında biri diğerinin terapisi gibi oluyor diyebilirim yani.
Ne hissediyorsunuz? Yaşattığı hissiyat aynı mı?
Hiçbir şey düşünmediğim tek an resim çizdiğim an diyebilirim.
O kadar şey oluyor mu kafa? Yani boş oluyor.
Evet evet güzel gayet e, boşaltıyor kafayı yani.
Kafayı.
Hoş bir hobi diyebilirim ama işte artık onu da bir nacizane sanata çevirdik diyelim yani. Ara ara.
Timur Timur çok sevildi.
Evet.
Neye bağlıyorsunuz?
E, yani e, hem yazımında hem karakterinde hem de yorumdan dolayı düşünüyorum. Yani nacizane. Kendim hani kötü karakteri e, haklı göstermek adına değil. Lakin her insanın hataları olabilir. O hatalardan yola çıkarak bir, bir şeyi betimlemek bence daha gerçekçi geldi insanlara. E, kusurları olan bir karakter, zaman zaman bunların içinde bocalayan bir karakter oluyor olması seyirciye de bence e, yakınlık hissettirir diye düşünüyorum.
Siz izliyorsunuz.
Evet izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Ben gayet güzel, başarılı buluyorum.
Var mı ortak tarafları?
E, bazen o da Timur'a sinirleniyor tabii ki doğal olarak.
Yok. Yani Timur'a sinirleniyorum ama ortak bir tarafı yok.
Mehmet Bey'le alakası yok ama.
Aa, hiç yok.
Mehmet Bey meslek birliklerinden böyle tepkiler geliyor.
E tabii o bir karakter.
Bir önceki karakter savcı, bir savcıları böyle çok e, acayip bir şekilde temsil ettiniz. Sonraki doktor.
Evet.
Hani böyle meslekleri de böyle şey yapıyorsunuz gibi geliyor.
Sırada ne var?
Ya öyle yani çünkü e, sanıyorum günümüzde her insanın hemen hemen bir mesleği var yani.
Evet.
Biz de oyuncuyuz.
Evet.
Yeri geliyor mesleği olan birisini oynuyoruz. Yeri geliyor mesleksiz birisini oynuyoruz.
Nasıl, nasıl hazırlanıyorsunuz mesela?
Şimdi burada uzun uzun <laughs> anlatmayayım ama yani kendimce e yani Timur'u gözlemlediğim birisi spesifik gerçek hayatta karşılaştığım birisi yok.
Timur'u gözlemlediğiniz birisi var mı mesela?
Ama yani e, e tabii ki duyduğumuz, izlediğimiz, e, ne bileyim okuduğumuz şeylerden yola çıkarak Aa, böyle olabilir ya da kendi yorumumuzu kattığımız bir şeyler var tabii ki.
E, kariyerinizde umduğunuz yerde misiniz? Belki biz sizleri biraz geç tanıdık. Yani e, son yıllarda çok böyle popüler olduğunuz zaman sanata çok uzun yıllardır emek veriyorsunuz.
Evet.
E, onun karşılığını aldınız belki sizin için geç olmuştur bilmiyorum. Umduğunuz yerde misiniz kariyerinizde?
Yani ben kariyerde bir yerde olmayı uman bir insan değilim. Yani ben işimi yapıyorum. İşte beni bir yere koyuyorlar ya da koymuyorlar. O kendi bilecekleri bir şey insanların. Onların takdiridir. Ben kendim olduğum gibi yaşamaya devam ediyorum. Yani işimi yapmayı seviyorum. Bu kadar benim için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir, bir fotoğraf alalım.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Uğur
Çok pardon. Teşekkürler sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sergiye de bekleriz. Buyurun.
Nerede?
Tamam.
Burada mı?
Nerede?
Lütfi Kırdar'da 16'da başlıyor
16.
Tamam.
orada. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.